Dışında işte haftada bir defada büyük içtima dediğimiz cuma buluşması olur. İnşallah biz de birazdan bu cuma namazını idrak edeceğiz. Ama e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam din nasihattır buyuruyor. Yani bu dini yaşamının en temelinde birbirimize yanlışları hatırlatmamız, doğruları çoğaltmamız kavramı yatıyor. Bir mümin başka bir mümine baktığında kendi hatasını görmeli. Bir mümin başka bir mümine baktığında kendi doğrularının çoğaltılması için mücadele azmi ve aşkı görmeli. Biz bunu sağlayabildiğimiz zaman mümin oluruz. Yoksa sadece kelime-i tevhid getiren, dünya üzerinde gelip geçen bir insan pozisyonunda kalırız. Bunun için mücadele etmemiz gerekiyor. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de insanı tarif ederken, insanın vasıflarını sayarken, insanı insan yapan özelliklerinden bahsederken birçok kavram ortaya koymuş. Bunların bir tanesi düşünmektir. Düşünme. Hani ayet-i kerime sonunda ey insanoğlu düşünmez misiniz? Ey insanoğlu düşünün. Ey düşünenler, ey iman edenler diye başlayan ve biten ayet-i kerimelerde bir insanı insan yapmanın, eşrefi mahluk olmanın ana temelinde düşünme. Bu düşünme tabii yani elimizi başımızın arasına koyalım, o ne yapacağız değil de Rabbin bize verdiği nimetler karşısında ne yapabiliriz? Bize verdiği bu ömrü nasıl daha verimli hale getirebiliriz? Çünkü insan yalnız yaratılmaz, insan yalnız yaşamaz, insan yalnız olamaz. Toplum e, fertlerden oluşan büyük bir kavramdır. Toplumu oluşturan fertler eğer düzgün olur, kendi imanlarını, hakikatlerini korur halde olurlar ise o toplum güzel bir toplum olur. Yoksa o toplum maalesef pejmürde olur.